Öncelikle biz İlke Haber Ajansı'nın ülke genelinde yürüttüğü program anlayışı, Türkiye'nin sorunlarına yaklaşımı, yine barolardaki mesleki faaliyetler ya da baroların Türkiye'deki hak ihlalleri, hukuk devleti yaklaşımına dair açıklamalarında hassasiyet gösteren bir organ olduğunu, bir kuruluş olduğunu bilmekteyiz. Yine Türkiye'nin kısa bir zaman dilimi içerisinde gündemine oturan Danıştay 8. Dairesi'nin 2012'ye 5257 esas sayılı dosyada vermiş olduğu karar ülke gündemine ciddi bir şekilde oturmuş ve barolar arasında, Türkiye Barolar Birliği'nde, çeşitli yayın organlarında ciddi bir tartışma bulmuştur. Olayın özü İstanbul Barosu'na kayıtlı olan bir avukatın başörtülü fotoğrafıyla kendisine kimlik verilmesi yönündeki talebinin reddi işlemine karşı Danıştay 8. Dairesi'ne açılmış olan iptal davasına yöneliktir. Ve iptal davasının içerisinde yürütmenin durdurulması da talep edilmiştir. Danıştay 8. Dairesi oy çokluğuyla yapılan işlemle ilgili yürütmenin durdurulması kararını vermiş ve bu karar yine barolarımız arasında, hukuk camiasında ve Türkiye Barolar Birliği'nde ciddi bir yankı bularak kimi barolarımız bu açıklamanın verilmiş olan bu kararın yanında kimi barolarımızda verilmiş olan bu kararın yanlış bir karar olduğu yönünden yola çıkarak açıklamalarda bulunmaktadır. Olayın özünde avukatların giyim ve kuşamlarını belirleyen avukatlık meslek kurallarının 20. maddesi belirlenmektedir. 20. madde avukat ve avukat stajyerlerinin mesleklerini ifa ederlerken başları açık ve mesleğe yaraşır bir kılık ve kıyafet içerisinde, giysi içerisinde bu mesleği yürütecekleri hususunu düzenlemektedir. Danıştay'ın vermiş olduğu kararda avukatlık mesleğinin kamusal niteliğinden daha çok serbest meslek olduğu yönü ön plana çıkartılmak suretiyle böyle bir karar verilmiştir. Avukatlık yasasının birinci maddesi son derece açıktır. Avukatlık kamu hizmeti niteliğinde bir serbest meslektir. Ve avukatlık bağımsız savunma, yargının kurucu unsurlarından olup bağımsız savunmayı serbestçe temsil eden bir meslek grubudur.
Danıştay özellikle kamusal yönü ihmal ederek daha çok serbest meslek yönü ön plana çıkartılarak vermiş olduğu bu kararı Türkiye barolarını bir nevi yeniden kendi içerisinde bölen bir anlayışı ortaya koymuştur. Bir bütün olarak bakıldığında Türkiye'nin yıllardır devam eden ama bir türlü de çözülemeyen verilmiş olan kararlarından biridir türban ve başörtüsüyle ilgili kararlar. Biliyorsunuz ki bu birçok kez gerek bu konuda Anayasa Mahkemesi'nin verdiği, gerekse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği çok net, çok açık kararlar bulunmaktadır. Ve bunun Anayasanın 24. maddesinde de düzenlenmiş olan din vicdan hürriyeti kavramıyla çelişmeyeceğine de dair verilmiş kararlar son derece açıktır.